Herkese günaydın arkadaşlar. Ben Can Meşe. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bu videoda arkadaşlar ben de sizler gibi işe gidiyorum her sabah. Onun videosunu çekmek istedim. Şimdi merkezden, evimden çıktım. Köye doğru gidiyorum. Evet, bismillah. Arabamıza bindik. Arkadaşlar, ee, ben de sizler gibi her sabah böyle kalkıyorum burada. Tabii tek fark, ee, kendi işime gidiyorum. Evet, hazırız. Şimdi şuradan bir çıkışı yapalım. Bugün de hava kötü. Yağmur gelecek muhtemelen. Ama benim planlarım vardı. Ee, buzağlarım için buzağlarım için altlık almaya gelecektim e, sanayiye. Talaş alacaktım oradan ama inşallah yağmura yakalanmadan e, hemen gidebilirim. Şimdi annem evde e, ekmek yapıyor. Ama benden ekmek istedi yine. Yani hazırlanana kadar dedi. Şimdi ekmek alacağım. Marketten birkaç bir şey alacağım istediği. Ondan sonra hemen köye çıkacağım. Burası Reşadiye merkez arkadaşlar. Çok ufak bir ilçemiz var. Çok güzel. Herkes birbirini tanıyor. Ee, yani hiçbir gerginlik yok. Kolay kolay hiçbir kavga, tartışma olmuyor. Çünkü herkes birbirini tanıdığı için herkes herkese öyle bir durum olduğu takdirde müdahale ediyor. Yani ayıptır, biz birbirimizi tanıyoruz, niye böyle bir şey yapıyorsun gibisinden. Burası da hemen bir arkadaşımın yoncalığı arkadaşlar. Bayağı büyük bir arazi. Başka hiçbir şekilde kaba yem üretmiyor arkadaş. Sadece buradan <laughs> aldığı yoncayla hayvanlarını besliyor. O da bayağı bir verimli oluyor. Yan tarafa da şimdi buraya da bir yonca ektiler. Şimdi köyün yoluna düştük. Köyümüzün yolu güzel. Fakat e, bayağı bir yıprandı yol. Epeydir bir tadilat yapılmadı açıkçası. Ama yine de birçok köy yoluna göre güzel.
Biraz uyku mağrurluğu var üzerimde benim de. Ee, o yüzden şey yapamıyorum arkadaşlar. Yani bir an önce köye çıkmak istiyorum. Şimdi ee, birkaç ay sonra buralar yemyeşil olacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz ağaçların hepsi. Çok güzel bir manzara oluyor. Sonbahar ve baharda harika görüntüler oluyor. Çok hoşumuza gidiyor açıkçası. <coughs> Şu an ektiğimiz tarlaları da göstereceğim size. Geçen sene görmüş olduğunuz sağ tarafı e, bu araziye ekmiştik. Bu sene e, hiçbir şekilde bir şey yapmadık arkadaşlar. Nadasa bıraktık burayı. Sol tarafta keza öyle. Şimdi görmüş olduğunuz bu araziyi biz ektik arkadaşlar. Burası da epey büyük bir arazi. Yani tohumlar yeşermiş. Görmüş olduğunuz gibi bazı yerlerde seyreklikler var. Hemen sağ tarafı da göstermek istiyorum. Bu araziyi de biz ektik. Burası da bayağı büyük bir arazi. Buraların hasatını Haziran, e, Temmuz gibi yapacağız inşallah. Ben neden Reşadiye'den gelip gidiyorum arkadaşlar? Ee, daha yeni evlendim. Ben de eşim de İstanbul'dan kalktık geldik. Ee, bir de köydeki evimiz henüz daha yapamadık. Ee, burası dededen kalma evimiz. Annem babam kalıyor orada. İnşallah ilerleyen zamanlarda köyde ev yaptığımızda e, kendi isteğimize göre ben de kalacağım. Yani gördüğünüz gibi çok yakın, yani beş dakikada araçla Reşadiye'den köye geldim. Köyümüzdeki ablalar yürüyüş yapıyor. Her sabah sporunu yapıyorlar. Şimdi buradan meydana çıkacağız.
Köyümden insanlar da izliyor. Ee, çok mutlu oluyorlar kendi evlerini, mahallelerini gördüklerinde. Herkes gurbetlik çekiyor arkadaşlar. İstanbul'da yaşayan herkes. Biz de mümkün mertebe o insanları videolarımızda yaşatmaya çalışıyoruz. Köyün ambiyansı yazın çok çok harika oluyor. Tabii biraz buranın yerleş e, şey burada olanlar, sürekli yaz kış burada olanlar yazın biraz e, rahatsız oluyorlar kalabalıktan dolayı. Aşırı kalabalık oluyor köyümüz. Yani herkes seviyor. İstanbul'da yaşayan herkes gencinden büyüğüne akın akın insanlar köye geliyor arkadaşlar. O yüzden bayağı bir yoğunluk oluyor köyde. Evet. Köy meydanına geldik. Buralarda biraz tadilat var. Çok sallandı ya video. Gimbal kullanmama rağmen bu kadar oluyor ama kusuruma bakmayın lütfen. Şimdi bizim mahallemize çıkıyoruz. Burası köyün en üst noktası oluyor arkadaşlar. Üst mahalle diyorlar. Şimdi karşıdan gelen de bizim dayıoğlu. O da küçükbaş işiyle uğraşıyor. Muhtemelen çarşıya mı gidiyor artık, nereye gidiyorsa. Evet, bizim mahalleye geldik. Kapımızı kapatalım.
Arabadan erzakları alayım. Hemen ee, ilk gelir gelmez yaptığım şey, hemen buradaki kızları kontrol ediyorum. Kedi. Kediler de burayı sıcak buluyorlar, yatıyorlar. Kızlar, hemen üstümü değiştirip geliyorum. Doğum yapacaklar. Burası biraz pis. Hemen temizleyeceğiz orayı, güzelleştireceğiz. Arkadaşlar odunumuzu da hazırlamıştık. İyi bu sene Allah'a şükür. Odun problemi yaşamadık. Ama azaldı görmüş olduğunuz gibi. Tabii ki bu kışı atlatır. Bizim için problem olmaz. Şimdi annem kesin ekmek yapıyordur. Ya da hamurunu hazırlamıştır. He, kabarmasını bekliyordur. Babam kalkmış, ahıra girişmiş olabilir. Ya da hazırlanıyordur. Şimdi göreceğiz. Anne! Babam da daha yatıyor. Günaydın. Ne oldu ekmek?
Ha, hamur yoğurdum da anca yapayım.
Ha, daha henüz yapmadın. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu burada sonlandırıyorum. Ee, üzerimi değiştireceğim. Hemen ahır kıyafetlerimi giyeceğim. Ondan sonra işime başlayacağım. O aşamaları da çekelim sizlere. Görüşmek üzere. Hemen devamı geliyor. Evet, videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Sesi dinlemenizi istedim sadece. Kuşların sesini. Sessizliğin hastasıyım. Şimdi ahırımıza giriyoruz arkadaşlar. Kızlar benim sesimi duydular. Günaydın kızlar, günaydın. Nasılsınız? Ha, özlediniz mi beni? Boncuk?
Şimdi arkadaşlar ilk e, yerleri temizleyeceğim hemen rahat hareket edebilmek için. Daha sonra yemlerini vereceğim. Buzağlarımızı emzireceğim. Ondan sonra da e, kaba yemlerini vereceğim. Sağacaklarımı sağarım. E, muhtemelen ama sağmayabilirim. Çünkü buzağlarımızı emziriyorum bu ara. Şöyle kameramıza bir yer bulabilir miyiz acaba? Ee, bir saniye. Şöyle koysam. Çok yüksek attı. Bir saniye. Şöyle sanırım açı gayet güzel olacak. Tamam, sakin olun, geliyorum. <laughs> Kızlar sakin. Şimdi hemen temizliğimizi yapalım kabaca. Aralarda rahat hareket edebilmek için. Bu terapi gibi arkadaşlar. Şimdi ortalık çok pis. Temizlendikten sonra insan çok rahat ediyor. Kızım. Çekil bakalım. Gülbeyaz. Ceylan, siz niye öyle duruyorsunuz? Şimdi yem vereceğim bildikleri için herkesin kafası o tarafa dönecek arkadaşlar. O yüzden birbirlerini çok rahatsız ediyorlar bu aşamada. Çekil kızım. Boncuk müsaade etme lan. Aferin sana, hadi. Aferin. Tamam, sizin burası tamam. Ne oldu? Ne oldu? Kızlar. Oo maşallah. Güzel yapmışsın. Arkadaşlar bir inek günde seksen kilogram seksen kilogram dışkı yapıyor. Yani idrarı da dahil. İdrar ve e, kaba dışkısı seksen kilogramı bulabiliyor arkadaşlar. Bir günde. Yani gübre yönetimi o kadar çok önemli ki bu işlerde.
Düşünün yüz tane, iki yüz tane, bin tane olan e, çiftlikler var, iki bin tane. Onlar gübre yönetimine aşırı derecede Ar ge çalışması yapıyorlar arkadaşlar. Para harcıyorlar. Çünkü gübre aşırı derecede başa bela oluyor o zamanlarda. Biz ne yapıyoruz? Gübremizi kendi tarlalarımıza döküyoruz. Mesela şimdi İstanbul'dan teyzem gelecek. Ee, bahçe yapıyor. Bahar ayı gelecek. Şimdi gübre satışlarımız fazlalaşacak arkadaşlar. Mesela önümüzdeki günlerde İstanbul'dan gelecek teyzeme ve burada ikamet eden teyzeme gübre götüreceğim. Ee, bir römork. Herkes bahçesinde kullanıyor arkadaşlar. Yani bahçelere hiçbir şekilde fenli gübre atılmıyor burada. Tamamıyla hayvan gübresi kullanılıyor. O yüzden çok şu an kıymetli. Biz de kendi arazilerimize döküyoruz. Ee, çok isteyen olursa onlara satıyoruz. yüz elli liradan satılıyordu önceden. Şu an iki yüz liradan satılıyor. Bir e, römork gübre arkadaşlar. Hatta bir videomuz vardı. Götürmüştüm isteyen abiye. Dökmüştüm. Daha sonra da paramı bana vermişti. Biz de gübre yönetimini bu şekilde yapıyoruz. <laughs> Burayı bitirdikten sonra az önce videonun başında göstermiş olduğum aşağıdaki ahıra iniş yapacağım. Oradaki ineklerimize de temizliğini yapıp beslemesini yapacağım. Kızım sen niye öyle duruyorsun? Gel. Tamam, sakin ol. Geç. Aferin. Ama burada kardeşim niye pisletiyorsun? Sakin kızlar. Biraz sonra büyük buluşma gerçekleşecek. Annelerinizle. Ne oldu? Müsaade et kızım. Tamam, tamam, tamam.
Şu anlık kabacası tamam. Şimdi bir e, arpa ve yulaf kırması vereceğim önden arkadaşlar. Döküyorlar öteki türlü kaba yemlerini. Şimdi bunu verirken de bir dışkılama seremonisi gerçekleşecektir. Çünkü neden? Yeme karşı tepki veriyorlar. Sindirim sistemleri hemen devreye giriyor. Tekrardan dışkılıyorlar. Ne oldu? Çiko? Evet, yemler geliyor. Hazır mısınız? Tamam, sakin olun. Herkes sakin olsun. Evet, yemlemeye başlıyorum arkadaşlar. Küçüklerden başlayacağım. Müsaade et kızım. Buradayım. Aferin. Gel. Buraya, buraya. Herkes kendi elinden yiyecek. Hadi bakalım.